Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle single channel ve dual channel, yani tek RAM ve çift RAM kullanımının farkına bakacağız. Bizim topladığımız düşük bütçeli sistem, yani A P U sistemler için bu dual channel RAM kullanmak performansı normal ekran kartlı bir bilgisayarlara göre gerçekten neredeyse iki kat performansı arttırıyor. Bu videoyu kesinlikle sekiz gigabayt ve on altı gigabayt RAM farkı olarak algılamayın. Yani bizim kullandığımız şu an sekiz artı sekiz ama bunu yani sekiz gigabaytı dört artı dört diye kullansaydık birazdan izleyeceğiniz oyun performansı testlerinde Dual Channel diye göstereceğimiz bölümdeki oyun performansını onda da alabilirdiniz. Yani bu videoda kesinlikle on altı gigabayt ve sekiz gigabayt RAM farkı değil, Single Channel ve Dual Channel RAM farkına bakacağız. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen oyun testlerine geçelim. Single Channel ve Dual Channel RAM farkına birlikte göz atalım.